Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli ve sevgili Akradyo, Akra dinleyenleri, Cumanız mübarek olsun. Hepinize Allah'ın selamını, rahmetini dilerim. Akra yayıncılarına teşekkür ediyorum. Bana sizinle konuşma şerefini, fırsatını verdikleri için. Allah'a hamdü senalar olsun. Bu sohbetimde sizlere sevgili Peygamberimiz, başımızın tacı, Efendimiz, Sultanlar Sultanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek sözlerinden bazılarının hem Arapça metnini okuyarak hem de açıklamasını yaparak dinimizle ilgili bazı bilgileri sunmak istiyorum. Birinci hadisi şerif, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri İmran İbni Husayn radıyallahu anh'ın bize rivayet ettiğine göre bir hadisi şerifinde buyurmuş ki inne efdale ibadillahi yevmel kıyame el hammadun, yani kıyamet gününde bu dünya bitip ahiret alemi başladığı zaman kıyamet gününde Allah'ın yanında, huzurunda insanların, kulların en faziletlisi, en üstünü, en yükseği kimler olacak? El-hammadun, çok hamd eden kullar olacak. Hamd etmek, Allahu Teala Hazretlerinin bize verdiği nimetleri, imkanları, lütufları, ihsanları düşünerek ona şükür duygusu dolu olarak onu övmek, ona methü senada bulunmak demek olduğu için hepimizin vazifesi. Elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'imiz de hamd ile başlıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyor. Onun için Osmanlı şairlerimizden birisi şöyle bir güzel söz söylemiş, şiir söylemiş, Namık Kemal olsa gerek, diyor ki yok iştikayı cevri felekten nisabımız, serlevhasında hamd ile başlar kitabımız. Yani biz feleğin bize karşı çıkardığı çeşitli üzüntülerden, efendim cevrü cefadan, hayatta karşılaştığımız sıkıntılardan şikayet etmeyiz. Çünkü bizim kitabımız hamd ile başlıyor diyor. Güzel bir şey. Tabii biz Müslümanlar sadece nimetlere karşı değil, hayatımızın her anında sonsuz minnet duyduğumuz Yaradanımız Rabbimize karşı hamd duygusu içindeyiz. Zengin de olsak, fakir de olsak, karnımız aç da olsa, tok da olsa, her halde elhamdülillahi ala külli hal diyoruz. Her halimize hamdolsun diyoruz. Çünkü Allah-u Teala Hazretlerinin nimetlerini saymakla bitiremeyiz, tüketemeyiz ve tabii iyi bir kul olarak, Allah'ı seven, Allah'ın sevdiği bir kul olarak onun kaderine de rızamız vardır, takdirine efendim bağlılığımız vardır, teslimiyetimiz vardır. Zaten İslam teslim olmak demek oluyor.
Allahu Teala Hazretleri ne takdir etmişse hikmeti vardır, sebebi vardır, faydası vardır. Müslüman iki çeşit kazanç ile devamlı sevap kazanma durumundadır. Birisi Allahu Teala Hazretlerinin kendisine verdiği nimetleri düşünür, şükreder, hamd eder, hem nimeti artar hem sevap kazanır. Birisi de dünya hayatında Allah'ın kendisine imtihan olarak yazmış olduğu, kaderin cilvesi olarak yazmış olduğu çeşitli durumlar karşısında da gene Allah'a olan bağlılığını, sevgisini, saygısını hiç zelzeleye uğratmaz, hiç fütur getirmez, yine hamd eder. Her halde, her durumda Allahu Teala Hazretlerine hamd eder. Eğer bu duygular ile dolabilmişse işimiz, bu kadar güzel duygularla tam teslimiyet ve her halde Allahu Teala Hazretlerine vefa ve onu sevmek, ona bağlılığını hissetmek, neylerse güzel eylediğini anlayabilmek duygusu ile doluysak, yani hamd edici, çok hamd edici bir kul durumuna gelmişsek, bu çok güzel bir şey, güzel bir gösterge, güzel bir işaret. Çünkü Allahu Teala Hazretlerinin indinde, kıyamet gününde insanların en faziletlisi, derecesi en yüksek olanları hamd edici kullar olacak. Çok hamd edici kullar olacak. Hamd etmeyi adeta kendisine iş edinmiş, meslek edinmiş kullar olacak. Çünkü Arapçada hammad, yani hamid kelimesi de var Arapçada. Hamd eden demek. Normal. Hamd eden. Hamid. Ama hammad, hamd etmeyi çok yapan, yani adeta mübalağa ismi fail sigasıyla mübalağalı bir şekilde daima hamdü senalar eden demek oluyor. O bakımdan biz de kendimizi böyle Allah'ın en faziletli kulu olmaya doğru gitmek için her halükarda, hayatımızın her anında Allah'a hamd etmeye alıştırmalıyız. O güzel duygunun içine kendimizi sokmaya çalışmalıyız. Dünyanın bize hayatın cilveleri olarak sergilediği her hadisenin karşısında aynı ihlaslı, Allah'a bağlı, mert ve vefalı kullar olarak hamd duygusunu taşımalıyız. Allah hakikaten eğer nimetlerini saymaya çalışsak bitiremeyiz. Çok hamd borcumuz vardır. Ayet-i kerime de bunu bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. İnnallâhe legafurur rahim. Yani Allahu Teala Hazretlerinin nimetlerini saymaya çalışsak bitiremeyiz, mümkün değil. Allah Teala Hazretleri çok mağfiret edicidir, çok rahmet sahibidir, kullarına çok lütuflarda bulunuyor. Yani bir gözümüzün nimetini bütün dünya hayatı boyunca işlediğimiz ibadetleri terazinin bir kefesine koysalar, şu görme nimetimizi karşılamaz.
Bu kadar efendim yaptığımız namazlar, kıldığımız namazlar veya yaptığımız hayırlar, verdiğimiz sadakalar, haçlar vesaire ancak bir göz nimetini bile karşılayamaz. Daha bunun yanında nice nice nimetler var. Tabii en büyük nimet de Müslüman olmamız, hidayet üzere olmamız, Allah'ın sevdiği yolda olmamız, sevdiği bir kul olma pozisyonunda bulunmamız. Allah bizi bu güzel pozisyondan, bu güzel durumdan ayırmasın. Ne mutlu bizlere ki Müslüman ecdadımızdan, anne babamızdan bir asaletli iman geleneğiyle gelmişiz. Şu anda Müslümanız. İnşallah bundan sonra da İslam hem ülkemizde hem dünyanın her yerinde hakim olsun, yayılsın. İnsanların hepsi bu güzel duyguları tanısınlar. Hepsi yaradanlarına karşı hamd duygusu içinde olsunlar. Ancak o zaman dünya üzerindeki arzu ettiğimiz hakiki sulhu, salah ve felah tahakkuk edecektir. Tabii bunu candan temenni ediyoruz. Kendimizi de her halde, her durumda, yani bize göre, başkalarına göre ölçüldüğü zaman, uzaktan bakıldığı zaman kötü bile görünen durumlarda Allah'a hamd etme duygusu içinde efendim alıştırmaya, içinde bulunmaya, alıştırmaya çalışacağız. O güzel büyük şairin İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretlerinin dediği gibi biz de etrafımıza baktığı zaman Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler duygusu içine geleceğiz. Bu bir irfan işaretidir. İrfanın, arifliğin, marifetullah'ın yüksek bir derecesidir. Allah bizi kendisine çok hamd edici kullarından eylesin. Ahirette mertebesi en yüksek olanlardan eylesin. Aziz ve sevgili dinleyenlerim, ikinci hadisi şerife geçiyorum. Peygamber Efendimiz diğer bir hadisi şerifinde buyurmuş ki İnne efdale imanil abdi en ya'lemallaha ma'ahu haysuma kân. Bu çeşitli rivayetleri olan bir hadis-i şerif. Benim Kur'a olarak çekiyorum. Size sohbet edeceğim zaman sayfaları Kur'a ile çekiyorum. Hangi konu gelirse onu severek anlatıyorum. Bu sayfada, hadis kitabında bu rivayet karşımıza geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu hadisi şerifinde, bu da Übadet İbn-i Samit radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş. Yani kulun mümin olması güzel bir şey. Ama imanın en üstün derecesi hangisi? İmanın en üstün derecesi, kulun imanının en faziletli olduğu nokta, seviye, en ya'lemallaha ma'ahu haysuma kâne, yani Allah'ın kendisi nerede olursa olsun daima onun yanında olduğunu bilmesi, ona inanması. En kuvvetli iman bu. Ben neredeyim? Dağın başındayım. Hiç kimse beni görmüyor.
Yolda yürüyorum. Elma ağacından güzel kırmızı elmalar üstüme sarkmış ama kimse görmüyor ama Allah benimle. Ben o elmaya nasıl elimi uzatırım? Nasıl başkasına ait olan bir ağaçtan kopartıp alabilirim? Kimse görmese bile, polis görmese bile yapamam. Çünkü Allah benimle beraber. Yalnız da olsam, kalabalıkta da olsam, karanlıkta da olsam, kimsenin görmediği bir yerde de olsam, kimsenin anlaması mümkün olmayan bir işi yapabilmek imkanını elde etmiş bile olsam yapamam. Neden? Ben müminim ve biliyorum ki ve huve ma'akum eynema kuntum buyurmuş Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Hazretleri bizzat kendisi bildirmiş. Nerede olursak olalım Allahu Teala Hazretleri bizi görüyor. Bizimle beraber. Biz onun kontrolü altındayız. Bizim yaptığımız hiçbir iş gizli kalmıyor. Hiçbir iş araya karambole şimdiki tabirle gitmiyor. Daima biliniyor, görülüyor. Allah tarafından görülüyor. Melekler tarafından yazılıyor, kayda geçiriliyor. Eskiden tabii bu melekler bunu nasıl kayda geçirir diye belki eski insanlar tereddüt edebilirlerdi. Biz ne kadar rahat ve sade bir şekilde şimdi inanıyoruz. Evet, melekler geçiriyordur kayda tabii. Yani teypler nasıl kayda geçiriyor konuşmalarımızı, video kasetleri nasıl görüntülerimizi, seslerimizi kayda geçiriyor. Allahu Teala Hazretleri her şeyi bilen, Allamul Guyub olan Allahu Teala Hazretleri, her şeye kadir olan Allahu Teala Hazretleri bizim ve bütün insanların ve bütün mahlukatın evvelini ahirini kaydediyor tabi. Ahirette herkes bunu görecek ve önüne kitabı konulduğu zaman işte senin dünyada yaptığın işlerin yazıldığı defter, işte kayıt diye önüne bu kayıtlar getirildiği zaman mücrimler fevkalade dehşete düşecekler. Hiçbir şey ihmale uğramamış, her şey yazılmış diye. Tabi biz her şeyin yazıldığını bildiğimiz için ve Allah'ın daima bizimle olduğunu bildiğimiz için tabi kötülükler yapmayız. Kötülükler yapmaktan öteye onu yapmayacağız. O çizginin zaten beri tarafındayız, müminiz, Müslümanız elhamdülillah. Her şeyin en güzelini yapmaya çalışacağız. O halde kendimizi Allah'ın seveceği ve beğeneceği işleri yapmaya yönelteceğiz. Tembel de duramayız, boş da duramayız, kötü işler de yapamayız, boş da oturamayız. İyi şeyler yapma, en güzel şeyleri yapma, Allah'ın rızasına en uygun, en çok sevaplar kazanmamıza sebep olacak işler yapmaya çalışacağız. Ne iyi olurdu, keşke bütün müminlerin imanı bu kadar kuvvetli olsaydı. Allah'ın onu gördüğünü, Allah'ın onun yanında olduğunu bilseydi insanlar, hiç bu dehşetler, terörler, katiller, hırsızlıklar, arsızlıklar, sahtekarlıklar, rüşvetler olur muydu? Her şey yerli yerince, yolunca yürürdü. İnsanlar dünyada da mutlu ve bahtiyar olurlardı. Onun için temenni ediyoruz. Allahu Teala Hazretleri bize bu güzel imanı kalbimize ihsan eylesin. Gözümüzden o maddiyatın perdelerini kaldırsın. Maneviyat gözüyle gönlümüzün pasını silsin. O gönül gözüyle etrafı görmeye muktedir olalım. Bir şairden gene bir beyit hatırıma geldi. Arapça bu beyit ama güzel, Arapça bilenler de hatırında tutsunlar diye onlar da söyleyebiliriz herhalde. Diyor ki şair, teemmel sutural kainati fe inneha minel mele'il a'la ileyke resailu. Yani kainatın sayfalarına, yani etrafındaki manzaralara, olaylara bak ve bunları incele ve zihninden bunların üzerinde tefekkür eyle. Çünkü bunlar meleği aladan, Allah'ın huzurundan sana gönderilmiş mektuplar demektir. Demek ki biz etrafımıza böyle güzel gözle baktığımız zaman, irfan gözüyle baktığımız zaman, gözümüzden perdeler kaldırılıp baktığımız zaman, gönlümüz aydın olarak, nurlu olarak baktığımız zaman her şeyi Allah'ın yarattığını, her şeyde Allah'ın tecellisi olduğunu göreceğiz. Her yerde Allahu Teala Hazretlerinin hazır ve nazır olduğunu göreceğiz. Tabi bu görmek dediğimiz şey sadece gözle olan bir şey değil. Bunun manevi yönü de var. O manevi görüşle göreceğiz. O zaman kötülüklerden sıyrılmak, iyilikleri güzel yapmak, kamil bir Müslüman olmak mümkün olacak. Bu imanı önce kendimiz için temenni ediyoruz. Ya Rabbi sen bize bu irfanı, bu imanı ihsan eyle diye. Bütün insanlar için de temenni ediyoruz. Onlar da yaratanlarını bilsinler ve kendilerine her anda sonsuz nimetler bahşeden o mün'imi hakiki Allah-u Teala Hazretlerini tanıyıp ona güzel kulluk etsinler. Ona güzel kulluk edince, hepimiz onun güzel kulu olunca bütün problemler o zaman çözülecek. Üçüncü hadisi şerife gelince sevgili Akra dinleyenlerim, değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu hadis-i şerif biraz da bugün Cuma günü ya, Cuma günü ile ilgili oluyor. O bakımdan sizin bunu da yine dikkatle dinleyeceğinizi tahmin ediyorum. Adeta sizi görüyor gibi oluyorum. Belki direksiyonun başında bir şoförsünüz, belki mutfakta öğle yemeğini hazırlayan bir hanımefendisiniz, kardeşimizsiniz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, İnne akrabakum minni yevmel kıyameti fî küllü mevtinin ekserkum aleyye salaten fid dünya. Men salla aleyye fi yevmil cumuati ve leyletil cumuati kadallahu lehu mi'ete hacetin. Seb'ine min havaicil ahire ve selasine min havaicid dünya. Sümme yuvekkilullahu bizalike meleken yudhiluhu fi kabri kema yudhalu aleykumul hidaya ve yuhbirinu men salla aleyhe bismihi ve nesebihi ila aşireti fe yusebbituhu indi fi sahifetin beyda. Uzunca bir Arapça ifade oldu ama Peygamber Efendimizin sözleri, bu güzel sözler Enes radıyallahu anh'ten İbn Asakir rivayet eylemiş.
Ama çok güzel manası, müjdeli manası hepinizin hoşuna gidecek. Bu müjdelerden, bu hediyelerden memnun olacaksınız. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki inne akrabakum minni yevmel kıyameti fi külli mevtinin. Yani kıyamet gününde yine bu dünya hayatı bitip de ahiret alemi başladığı zaman her yerinde ahiretin her safhasında, her noktada bana sizin en yakın olanınız, benim yanımda olanınız. Çünkü ahirette ne var? Kabirden kalktık, mahşer yerine gittik. Mahşer yeri çok sıkıntılı, izdihamlı, korkulu, herkesin terlediği bir yer. O zaman Resulullah'ın livaül hamdi altında olursak ne kadar güzel olacak. Efendim insanlar korkuda, biz emniyette olacağız. Arşın gölgesinden nurdan minberlere oturursak ne kadar güzel olacak. İnsanlar hesap telaşı için korkarken, titrerken biz o nurdan minberlerde efendim huzur içinde oturuyor olacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cennetin kapısına vardığı zaman biz de onun arkasında yanında olursak ne kadar güzel olacak. Cennete ilk girenlerden olacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Havz-ı Kevser'in başına vardığı zaman biz de o Havz-ı Kevser'in başına vardığımız zaman o kardan ak, efendim baldan tatlı Kevser şarabından sunduğunda biz de onlardan doya doya nuş ettiğimiz zaman ne güzel olacak. Cennette onun yanında olmak, onun köşküne komşu olmak ne kadar güzel. Demek ki ahirette her noktada, her yerde Peygamber Efendimiz'e en yakın olan kimseler. Kimlermiş? Şimdi merakla bekliyorsunuz, hissediyorum. Onu okuyalım. Ekserüküm aleyye salaten fid dünya. Dünyadayken bana en çok salatu selam getirenler bana en yakın olacak ahirette buyuruyor Peygamber Efendimiz. Demek ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammed veyahut salatu ve selamu aleyke ya Resulallah veyahut bildiğiniz başka ne kadar güzel salatu selamlar var herhangi biriyle Peygamber Efendimiz'e sevginizi, saygınızı, bağlılığınızı, selamınızı söylemeniz, arz etmeniz, salatu selam getirmek bu. Allah da Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirdiğini, meleklerinin de salatu selam getirdiğini Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha, hiç şüphe yok ki Allahu Teala Hazretleri ve melaiketehu ve melekleri, Allah ve melekleri yusallûne alen nebi, Peygamber Efendimiz'e salat ederler. Hazreti Muhammed Mustafa'ya Allah da melekleri de salatu selam ederler diye bildirdiğine göre tabi Allah'ın salatu selamı onu rahmetine gark etmesi, sarması, bürümesidir. Meleklerin salatu selamı duasıdır. Bizim de salatu selamımız ona sevgimizin, saygımızın, içten bağlılığımızın bir ifadesidir. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i canımızdan da çok seviyoruz. Annemizden, babamızdan da, bütün insanlardan da çok seviyoruz. Zaten Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, yani beni bu derecede sevmedikçe hakiki Müslüman da olamazsınız. Onun için Peygamber Efendimizin sahabesi Tabii herkes annesini babasını sever ama birisine sevgisini göstermek için nasıl kullanacak, ne ifade kullanması lazım, nasıl anlatması lazım bu sevgisini? Derlerdi ki Peygamber Efendimiz'e, fidake ebi ve ümmi ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın bize gönderdiği elçisi, Habibi olan Muhammed Mustafa, sana anam babam feda olsun diye hitap ederlerdi. Sözü böyle başlıyorlar, ne soracaklarsa soruyorlar ama ilk başlangıcı fidake ebi ve ümmi ya Resulallah idi. Tabii bu bir sevgi, bir bağlılık. Neden? Allah sevmiş, çok güzel huylu bir kimse, çok güzel bir kimse. Yüzü gün gibi, güneş gibi parlıyor. Efendim huyların en güzeli, kendisi peygamberlerin serveri, içi merhamet dolu, sevgi dolu, ümmetine şefkat dolu bir peygamberi zişan. Nasıl sevmeyiz? Yani onu rüyada gören yürüyüşünü şaşırıyor gündüz, gece rüyasında gören gündüz mest hayran oluyor. Tabii seviyoruz, ona salatü selam getireceğiz ve dünyada ona en çok salatü selam getirenler ahirette de ona en yakın olanlar olacak. Sonra salatü selamın Allah büyük mükafatlarla karşılığını veriyor. Men salla aleyye fi yevmül cumati ve leyletül cuma. Kim cuma gününde ve cuma gecesinde, şu anda cuma günündesiniz bakın, elhamdülillah fırsat yani elinize tam zamanındasınız. Kim cuma gününde ve cuma gecesinde, cuma gecesi geçti. Perşembeyi cumaya bağlayan geceydi. Kim cuma gününde ve cuma gecesinde Peygamber Efendimiz'e 100 salatü selam getirirse, burada 100 demiyor ama başka bir yerden hatırlıyorum, orada öyle geçmişti. Allahu Teala Hazretleri onun 100 hacetini görür. Yani 100 ihtiyacı olan hususta ona ihsanda, ikramda bulunur, dileğini kabul eder manasına. Sev'ine min havaicil ahire. 70 tanesi ahiretin ihtiyaçlarından ihtiyaç. Yani görülecek ihtiyaçların 70 tanesi ahiretten, 30 tanesi de dünyadan. Yani Peygamber Efendimiz'e salatü selam getiren insan daha büyük çoğunlukla ahirette çok büyük kar etmek üzere dünyadan da, dünyalıktan da nasibini alıyor. 70'i ahiretten, 30'u dünyadan işleri görülüyor. İhtiyaçları, hacetleri, duaları, dilekleri karşılanıyor Allah tarafından. Ne kadar güzel. Sonra buyuruyor ki Peygamber Efendimiz sümme yüvekkilullahu bizalike meleken. Sonra Allah o salatü selam getiren kula bu salatü selamı dolayısıyla bir melek tayin eder. Yudhiluhu fi kabri. O salatü selamları bu melek getirir benim kabrime sokar. Kema yudhalu aleykumul hedaya. Size hani birilerinin böyle tepsiler içinde hediyeler getirdiği gibi dünyada. Hani gelin oluyor efendim güvey tarafından tepsilerle efendim ışıklar altında efendim ışıl ışıl efendim güvey evinden geline hediyeler geliyor tepsi tepsi. Veyahut efendim padişahtan sevdiği bir kimseye tepsiler içinde efendim hizmetçiler hediyeler getiriyor. Ne kadar güzel yani bir tane küçük bir paket değil, kocaman kocaman efendim böyle hediyeler. Ne kadar memnun olur ışıl ışıl hediyelerden insan. Onun gibi sizin üzerinize böyle birileri hediyeler getirip takdim ettiği gibi sizin salatü selamınızı da o melek benim kabrime getirir, sunar diyor Peygamber Efendimiz. Ve yuhbiruni men salla aleyye bismihi ve nesebihi ila aşiretihi. Ve bana o melek, bana kim salatü selam etmişse onun ismiyle, nesebiyle, hatta kabilesiyle, filancalardan, falanca kabileden, filanca kavimden, falancanın oğlu kızı filanca sana salatü selam gönderdi ya Resulallah diye bildirir diyor. Fe üsebbituhu indi, ben de, Peygamber Efendimiz buyuruyor, ben dahi onu yanımdaki fe üsebbituhu indi fi sahifetin beyda, bembeyaz nurdan bir sayfaya o ümmetimin bana salatü selam getiren şahsın ismini, nesebini şöyle kaydederim. Bana salatü selam getirenlerin defteri arasına o kaydedilmiş olur diyor. O halde bu hadisi şeriflerden muhterem kardeşlerim üç tane şey öğrenmiş olduk. Hatırda kalsın diye özetliyorum. Belki konuşmanın başını dinleyememiş olanlar olabilir. Tabii onun için de özetlemenin faydası var. Birincisi, her halde, her durumda, iyi veya kötü, sağlıklı veya hastalıklı, zengin veya fakir, aç veya tok, nimetlere mazhar olmuş veya nimetlerden mahrum, her durumda Allah'a hamd etmek. Allah'a hamd edici bir kul olmak, ahirette derecemizin en yüksek olmasına sebep olacak. Birinci hadis-i şeriften bunu anlamıştık. O halde çok hamd edici bir kul olalım. İçinde bulunduğumuz durumun güzelliklerini anlayalım. Onun da bir nimet olduğunu sezelim. Bizden daha kötü olanların durumuyla kendi durumumuzu mukayese edersek bu daha iyi ortaya çıkar. Hamd edici bir kul olalım. İkincisi, imanımız en makbul iman olsun diye şuurumuzdan hiç eksik etmeyelim. Allah-u Teala Hazretlerinin daima bizimle olduğunu, her yerde bizi gördüğünü. Hem tabi Allah-u Teala Hazretleri müminin de yanındadır, kafirin de yanındadır. Hepsinin ne yaptığını görüyor, biliyor. Ama sevdiği bir kimse olarak yanında olması ne kadar güzel. Onun için biz Müslümanlar olarak Allah'ın bizim yanımızda bizi seviyor bir durumda olmasını düşünerek, Allah'ın sevdiği işler işleyerek, ömrümüzü hayırlı işler yaparak, müminler için hayırlı, ahiret için faydalı, dünya için faydalı, ümmeti Muhammed'e faydalı, kendimiz için, ailemiz için, sevdiklerimiz için faydalı işler yapmakla geçirmeliyiz. Daima Allah'ın bizi gördüğünü, onun nazarı altında olduğumuzu, onun bizim yanımızda olduğunu düşünelim. O zaman korku da olmaz değil mi? Ya Allah bizim yanımızda, elhamdülillah. Allah beni seviyor ve benim yanımda. Ben o zaman ne kadar emniyet içinde olurum, ne kadar huzur içinde olurum. Bu duyguyu da taşıyalım. Allah'a hamd duygusunu da taşıyalım. Ve de madem bugün cuma günüdür, madem de Peygamber Efendimiz salatü selam getirmenin faziletini hadis-i şerifte böyle bildirmiş. Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala Hazretleri Ya eyyühellezine amenü sallu aleyhi ve sellimu teslima buyurmuş. Ey iman edenler, efendim siz de madem Allah salatü selam ediyor, Selam ediyor o mübarek peygambere. Siz de salatu selamı çok edin diye buyurmuş. O halde Peygamber Efendimiz'e salatu selam ile şu cuma gününüzün şu çok değerli dakikalarını salatu selamla değerlendirin ki ahirette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yakınlığı, komşuluğu, onunla beraber olmak nasip olsun. Hepinize dünyanın ve ahiretin her türlü güzelliklerini dilerim Allah'tan. Gönlünüzün muratlarını Allah-u Teala Hazretleri sizlere ihsan eylesin. Sizi kuvvetli imana sahip mümin-i kamiller eylesin. Ahirette de en sevgili kulları zümresinden eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Aziz ve sevgili Akra Radyosu, Akradyo dinleyenleri, kıymetli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.